Gol! Bir kez daha öne geçiyorlar.
İşte golün tekrarı ekranlarınızda.
Goal for Paris Saint-Germain.
En doğru yerde duruyor ve güzel bir kafa vuruşuyla topu ağlara gönderiyor.
Number 5.
Durum 2-1 oluyor. Eriksen. Jude Bellingham. Xavi topu alıyor. Højbjerg. Højlund. Son derece başarılı bir müdahale. Ve şimdi topun kontrolü karşı takımda. Son. Bir anlık hata ve top dışarıda. Kritik bir pası kesiyor. Son. Topu kontrol eden Thierry Henry. Paris Saint-Germain topu kaybediyor. İyi bir taç kullanamıyorlar. Maçın normal süresinde son 15 dakikaya giriyoruz. Bellingham çok iyi bir müdahaleyle topu almayı başarıyor. Joakim Mæhle. Højlund. Bir farkla gerideler ve son düdükten önce bir fırsat daha yaratmak için rakip kaleye doğru yükleniyorlar.
Paris Saint-Germain tribünleri maçın son dakikalarında takımlarının bugünkü oyununu ayakta alkışlıyor ve galibiyet sevincini şimdiden yaşıyor.
Rakip yarı sahada dripling halinde. Højlund. Bu köşe vuruşuyla son dakikalarda büyük fırsat yakaladılar. İyi değerlendirmeleri gerekiyor. Kaleci için epey kolay bir top oldu. Çok net fırsat. Bir korner daha izleyeceğiz. Ve bu orta etkili olmuyor.
The referee has indicated there will be a minimum of 2 minutes of added time.
Ani hücum şansı. Kaleye vurma şansı sürüyor. Ve top ağlarda gol! Son dakikalara girerken fark 2'ye çıkıyor.
Ve golün tekrarı ekranlarınıza geliyor.
Goal for Paris
Savunma.
Ve maç bu düdükle
Saint-Germain.